Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar anneannemin hesabı çalındığı için yeni bir hesap kurdum. Ondan böyle kötü hesap ondan. Yani beni noob zannetmeyin. Aslında iyi oynuyorum. Ya yeter bu oyun. Arkadaşlar ilk olarak soygun ve knockout oynayacağız. Beşer maç. Sonra hesaplaşmaya girerek videoyu sonlandıracağım. 5 maç. <coughs> Gir artık. Bugün Edgar'ı kasmaya çalışacağız.
Back on the grind.
Ben bronz 8'mişim arkadaşlar. Maalesef fazla gelişemedim.
Get away from me!
Böyle ilk killimizi alalım. Hayır.
So lame.
Öldü.
Boring!
O Emz mi? Emz al, Emz al, Jessie al. El Primo'yu da al. Tamam, Allah arkadaşlar. Patlayacağız. El Primo. El Primo'yu alalım arkadaşlar.
Leave me alone! So much tryharding.
Öldü.
Great, now everyone hates if I wanted to.
I could do this
Jessie'yi tarafım ve Jessie'ni aldık.
Leave me alone!
Jessie'nin mermilerinden kaçıyorum ya. Şakamatik.
Great, now everyone hates me.
Van Basten gibi daldık. Jessie gel buraya.
Leave me alone!
2 saattir beni uğraştırıyor. Eşek Jessie.
Whatever.
Emiz gel buraya. Sen de bak.
Wow, you are so awesome.
Aa yeter.
Back on the grind.
Arkadaşlar kasıyorum maalesef.
Leave me alone!
Gel buraya. Gel buraya. İkiniz de aldım. Kill bir... Sesimi çıkartamadım. Ya bu...
You can't make me!
B ne yapıyor B?
Don't touch the scar!
Eşek B.
Wow, you are so awesome.
Hayır. Nita ultisi al.
Don't I could do this if I wanted to. Get away from me.
Direkt daldım arkadaşlar. Ve öldüm. Daldığım gibi öldüm.
Boring.
Nereden ateş ediyor o eşek?
Don't touch the
Gel buraya. Seni aldık. Şunu %45'e düşür abi.
CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar çok kolay geçiyoruz yine. İlk maçı bitirdim. Çok şükür. Ve Emiz, Edgar, Rico.
Back on the grind.
Anladık anladık.
I'm lagging. Wow, you are so awesome.
Öldüm. Ya bu El Primo ne yapıyor? Bir.
Can't believe I have to do this.
Bu takım AFK ya. Tek başıma oynuyor.
Ew!
Ya hayır. Hayır.
So unfair!
Arkadaşlar biz bu maçı %100 kaybedeceğiz.
Back on the grind.
Emiz git.
I'm lagging.
Arkadaşlar bu ne? Edgar'ın hiper ultisi var.
Boring!
Hiperle Edgar'ı alıyorum. Bir kerecik dalayım ya. Yapma.
Don't touch the no way!
Arkadaşlar yine öldük, yine öldük, yine öldük. Yani biz maçı kaybedeceğiz. Takımdakiler hiçbir şey yapmıyor.
Boring!
Bizi de al. Daha bir şey demeden aldı. Eksi bir. Evet. 9 olmuşum bro.
I could do this if I wanted to.
Bronz 9. Arkadaşlar.
Whatever.
Hemen arkadaşlar kasasını patlatmaya gidiyorum.
Ew!
Arkadaşlar rakibiniz Shelly ise direkt Allah ne verdiyse dalıyorsunuz.
Great, now everyone hates.
Hemen böyle kolayca alabiliyorsunuz.
So much tryharding.
Ama bu oyu alamıyorsunuz. Mesela neden? Çünkü 3 vermiş çok fazla oluyor.
This is so lame.
Bo'ya buradan emoji gelsin. El Primo helal. El Primo. Gariban El Primo.
So awesome.
Ölmedi. Arkadaşlar Shelly'yi aldık.
Get away from me!
Arkadaşlar Bo'yu da alabilir miyiz? Bo'yu da aldık. İnanılmaz. Shelly'yi ikinci kez alabilir miyim?
I'm lagging.
El Primo helal. Arkadaşlar aşırı ilerliyoruz ve kazandık. Evet. Üçüncü maçımız arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Evet. Bakalım. Bu maçta şaşıracağım.
Big yikes. What? This is so lame. Leave me alone. Can't believe I have to do this. Leave me alone. Go away. Back on the grind. I'm lagging. YOLO! Boo! Wow, hardcore. Leave me alone! Whatever.
Arkadaşlar bu ne? Nasıl çabuk aldılar? Ve dördüncü maçımız.
Arkadaşlar ben sanırım o hesaplaşma şeyini yapamayacağım. Çünkü çok uzun sürüyor. Yani 5 soygun maçı aşırı uzun sürüyor. Ondan hesaplaşmayı yapmayacağım arkadaşlar.
This is so lame. I'm lagging.
Burak'ı aldık. Poco'yu da aldık. Emzi de aldık arkadaşlar.
I'm lagging.
Arkadaşlar ölmeyelim. Arkadaşlar. Çok zor bir mücadele veriyorum şu an.
Leave me alone.
Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor.
So awesome. So much try hard.
Arkadaşlar öldük. Bir kere öldük ama o kadar kişiyi öldürdük. Bu maçta arkadaşlar ne kadar fazla kişiyi öldürdüğüme bakacağım.
Can't believe I have to do this. Don't be salty. CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar öleceğim. Çok az canım var yine. Poco.
Get away from me!
Aman ha arkadaşlar.
Lol. Don't touch the star. No way!
Öldük arkadaşlar. İkinci defa öldük olsun. Yine de. Acaba arkadaşlar
Boring!
kasayı bir can götürmeden birileri yapabilecek. Ben bunu merak ediyorum.
Leave me alone!
Arkadaşlar sanırım aldık. Arkadaşlar aldık ve bir can bile götürmedik. İyi mi şu an? Son maç. Belki knockout'u bile yapmayabilirim ama knockout kısa sürdüğü için knockout'u yapacağım. Belki knockout'u 3 maç yapabilirim çünkü bu video çok uzun sürdü. Ondan. Ve arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum.
Back on the grind.
Yani bu ilk Brawl Stars video.
Big yikes. Wow, you are so awesome.
Arkadaşlar öldük.
Back on the grind.
Emzi alalım. Bir şey yapamaz zaten.
Whatever.
Colt bize bir şey yapabilir. Mortis'i alırız.
I'm lagging.
Arkadaşlar öldük.
This is so lame.
85'e 95 alabiliriz. Hala.
Don't be salty.
Colt. Arkadaşlar aldılar bu maçı arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Sonra bu oyuncu noob, bu oyuncu kötü oynuyor falan filan demeyin.
Wow, hardcore. I'm lagging.
Arkadaşlar bir can oldu, gördüm. Çok güçlü bir şey. Rico öldü.
I could do this if I wanted to.
Biliyorum. Mortis nasıl geldi? Mortis aldık.
Get away from me.
Arkadaşlar abim beni çağırıyor ama ben video çekiyorum burada sizinle. Siz de izleyeceksiniz tabii. Nita niye yardım etmiyorsun bana 2 saattir?
Can't believe I have to do this.
Bu Rico daha ne yapsın? Allah aşkına. Nita vur. Vur Nita.
Great, now everyone hates me. Big yikes.
Arkadaşlar öleceğim. Aşırı az canım var. Mortis'e de alsam alırım. Hayır. O sandıları kendime çekeceğim. O sandıları kendime çekeceğim arkadaşlar.
Whatever.
Çünkü kasanın canı çok az.
Big yikes.
Hayır Rico. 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 Arkadaşlar Nita sayesinde aldık bu maçı.
I won't even You can't make me!
Ve knockout'a geçiyoruz. Knockout'ı 3 maç yapalım arkadaşlar. Çünkü bu video çok uzun sürdü. Görevler açıldı arkadaşlar. Şimdi XP'yi de alalım. Arkadaşlar Edgar'ı bir seviye daha yükseliyorum ama ilk defa aksesuarlar açıyorum.
Can't believe I have to do this.
İyi işte yıldız işte.
Boring!
Ben size arkadaşlar şunu almanızı öneriyorum. Ama benim param yok tabii ki. Knockout'ı seçmişiz. Tamam arkadaşlar. 3 maç yapacağım knockout'tan. Çünkü soygun çok uzun sürdü. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar arkadaki bağırışmalar evde misafirler geldiği için ondan dedikodu yapıyorlar, ondan özür dilerim ama elimden geldiğince sessiz bir odaya geçmeye çalıştım.
Back on the grind. Leave me alone!
Arkadaşlar onlar aldı. Tamam, çok iyi. Emojimizi de gönderelim. Ki daha da sinirlendirsinler. Sinirlendirirsin. Okuyamadım ya. El Primo.
Leave me alone.
Jesse. Arkadaşlar öleceğiz. Öleceğiz. Jackie git. Arkadaşlar havada kaldım. Ha. Ben bir yapacağım. Ve bu maçta, bu videoda Edgar'ı kaç kupayım onu yorumlara yazın. Sonda bilerek fazla duracağım. Arkadaşlar Bibi, Mina, Edgar var. Bizim takımda çöp.
I could do this if I wanted to.
Biz maçı kaybettik arkadaşlar. Baştan söyleyeyim size. Ya Mina şov yapıyor arkadaşlar. Aha Bibi aldı. Abi o Edgar lan.
CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar Edgar, Edgar, Edgar. Jin 8 bit helal olsun sana. Nasıl aldım bilmiyorum da.